Saygıdeğer canlar, gönül dostlarımız, yirmi bir Aralık iki bin yirmi İstanbul Pendik ve Şehli Pir Sultan Abdal Cemevi'ndeyiz. Bundan kırk iki yıl önce Maraş'ta canlarımıza yapılan katliam konulu bir basın toplantısı yapıldı. Ben Mustafa Bor, BORYAYIN olarak bugün buradayız. Bu basın toplantısında söylenenleri sizlere ileteceğiz. Kahramanmaraş'ta canlarını yitiren yediden yetmişe tüm insanlık şehitlerini saygıyla anıyoruz ve bu katliamı yapanları, destekleyenleri, duyup görüp de sessiz kalanları da kınıyoruz.
Değerli arkadaşlarım, değerli basın mensubu arkadaşımız, hoş geldiniz. Bugün Alevi Bektaşi Federasyonlarının aldığı ortak karar neticesinde Maraş şehitlerini anmak için basın toplantısında bulunmak üzere buradayız bugün. Hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, kırk iki yıl önce bugün Maraş'ta çok büyük bir katliam yapıldı. Oradaki katliamı unutmak mümkün değil. Bu yıl pandemi dolayısıyla Maraş'a gidemedik. Ama Maraş şehitlerimizi anıyoruz burada. Maalesef Maraş'ta on dokuz Aralık'ta başlayıp yirmi altı Aralık'a kadar süren bir hafta içerisinde oradaki mahzun, mazlum birçok vatandaşımıza katliam yapıldı. O katliamın acısını unutmak mümkün değil. Bugün biz isterdik ki Maraş şehitlerinin akrabalarından birilerinin de burada olmasını isterdik tabii her yıl yaptığımız gibi, ancak pandemi dolayısıyla çok fazla e, katılımı sağlamak istemedik. Çünkü insanların sağlığı da önemli. Ama Maraş katliamının e, yıl dönümünde Maraş'ta olmak isterdik. Maraş'ta olamadığımız için bugün onlar için bugün burada bu basın açıklamasını yapıyoruz. Değerli arkadaşlarımız, Maraş'ın acısı çok büyük. Maraş'ta resmi kayıtlara göre yüz yirmi kişi ama diğer kayıtlara göre beş yüze yakın kişi suçsuz yere katledildi.
Sebep o zaman tabii ki Türkiye'yi karıştırmak isteyen, Türkiye'de demokrasiyi yok etmek isteyen güçler e, buna ön ayak oldular. İnsanlarımızı katlettiler. Orada iki yüz haneyi yok ettiler, yaktılar evleri. yüz tane dükkanı imha ettiler. Ve Maraş'ta birçok Alevi canlarımız e, suçsuz yere maalesef ki katledildi. Biraz sonra başka basın açıklamasımızda arkadaşımız da belirtecek. Onların anısı için buradayız. Onları anıyoruz. Devirleri daim olsun, yerleri ışık olsun.
Allah Allah.
Şimdi arkadaşımız, yönetim kurulu üyemiz Dilek Nak e, basın açıklamasını okuyacak. Basın açıklamasından sonra dağılacağız. Buyurun.
Basına ve kamuoyuna. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Maraş'ta yaşanan ve resmi rakamlara göre yüz yirmi denilen, ne yazık ki daha fazla kişinin hayatını kaybettiği, yüzlerce kişinin ise yaralandığı Maraş katliamının üzerinden kırk iki yıl geçti. Yaşanan bu katliam basit bir Alevi-Sünni düşmanlığıyla açıklanamayacak kadar alçakça yapıldı. Noktasına, virgülüne kadar hesaplanmış, planlı ve örgütlü bir saldırıydı ve yedi gün süren katliama hiçbir müdahalede bulunulmadı. Peki ne değişti o günden bugüne? Hakkını arayanlara ve adalet isteyenlere yönelik yok etme ve öldürme arzusunun insanlık dışı bir hırsla devam ettiği topraklarda yaşıyoruz. Maraş katliamının faillerinin cezalandırılmaması Çorum'u yaşattı. Ardından bu topraklar Sivas'ı, Gazi'yi, Roboski'yi, Suruç'u, Ankara'yı gördü. Bu saldırılar faili meçhul kaldığı sürece bir yenisi eklenmeye devam edecek. Mafyalar etrafa tehditler savururken, hakkını arayan madenciler yerlerde sürüklendiği sürece bu topraklara adalet gelmeyecek. Oruç tutmak, namaz kılmakla hacı olunmaz. Bir Alevi öldüren beş sefer hacca gitmiş gibi sevap kazanır diyen Bağlarbaşı Camii İmamı Mustafa Yıldız zihniyeti hala aramızda gezdikçe bu topraklara huzur gelmeyecek. Çocuklara oyuncak götüren gençleri katledenlere öfkeli gençler dendiği sürece bu ülkeye umut gelmeyecek. Laik, demokratik, özgür bir ülkede eşit haklarla, eşit koşullarda, barış içinde, birlikte bir arada yaşama inadından vazgeçmeyen bizler, demokrasinin, insan haklarının, özgürlüklerin, hukukun üstünlüğünün yeşermesini istediğimiz bu coğrafyada katliamlarla yüzleşmenin şart olduğunu düşünüyoruz.
Bizler Maraş'ta kocasına beni sen öldür, onların eline bırakma diyen Ümmühan Doğan'ı, parçalandıktan sonra kazana atılıp yakılan on dört yaşındaki Ali Tıraş'ı, karnında sekiz aylık bebeğiyle katledilen Esma Sunay'ı, kendi düğününde öldürülen Mehmet Ali'yi, Sivas'a türküleri ve semahlarından başka bir şey götürmedikleri halde yakılarak katledilen otuz üç canımızı, Ankara'da barış istedikleri için katledilen canları da, katledenleri de, bu katliama seyirci kalanları da unutmadık. Akıtılan bunca kanın hesabı sorulana kadar her alanda var olacağız. Bu ülkedeki farklı inanç ve kültürlere mesafe koymadan, ötekileştirmeden bu kan gölüne çevrilmiş topraklara barış, eşitlik ve adalet gelene kadar mücadelemize devam edeceğiz. Maraş katliamını unutmadık, unutturmayacağız. İmza Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu, Alevi Bektaşi Federasyonu, Alevi Dernekleri Federasyonu, Alevi Vakıfları Federasyonu, Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı, Pir Sultan Abdal Kültür Derneği, Alevi Kültür Dernekleri.
Değerli arkadaşlarım, ölenlerin anısına bir dakikalık saygı duruşundan sonra toplantımızı sonlandırıyoruz. Bir dakikalık saygı duruşu. Değerli canlarımız, bugün Maraş katliamının kırk ikinci yıl dönümü nedeniyle bir basın açıklamasında bulunduk. Şimdi de şehitlerimizi anmak için, onları unutturmamak için küçük bir program yapıyoruz. Programımıza hoş geldiniz. Bütün bizleri seyreden, izleyen canlarımıza da sevgi ve saygılarımızı Pir Sultan Pendik Şubesi olarak sunuyoruz. Değerli canlarımız, ilk önce şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşu yapacağız. Sizleri saygı duruşuna davet.
Ekilir, ekin geliriz. Ezilir, un geliriz. Bir gider, bin geliriz. Bizi yakmak, bizi vurmak kurtuluş mu? Kurtuluş mu? Maraş'tan Gazi'ye selam olsun, saygı olsun. Hepsi yüreklerde yaşamaktadır. Saygılarımızla.
Devirleri daim olsun. Şimdi dedemiz şehitlerimiz için bir gülbenk söyleyecek. Dedem buyurun. Maraş'ta katledilen şehitlerimiz için bir gülbenk okuyun.
Diyelim. Kerbela'dan Çanakkale'ye, Çanakkale'den bugünümüze gelen tüm şehitlerimizin yüz hürmetine Cenab-ı Allah günahlarımızı affeylesin. Onlar için de Allah rızası için El Fatiha diyelim. Hamd evrene insan Yüce Allah içindir ki Allah ki acıyandır, koruyandır, sevendir. Gün gelince ancak odur hesap soracak. Tek sana tapan senden medet umarız biz. Sapıtılmışlara yoldan düşmekten koru. Doğru yoldan bizleri ayırma ya Rabbi. Bugünün zamanın Yezidlerine de nalet olsun deriz.
Allah Allah.
Allah.
Bu kadar.
Sağ ol dedem, diline sağlık. Değerli canlarımız, değerli dinleyiciler, Maraş katliamı gerçekten çok büyük bir katliamdı. Türkiye'de tuzaklanan, tertiplenen çok büyük bir oyundu. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında bu katliam yapılırken katliama bir bahane buldular. İlk önce kendi e, sinemaları, kendi e, filmlerini izlemek için insanları topladılar. Daha sonra kendileri e, buraya bir sis bombası atarak Aleviler bizim sinemaya bomba attı deyip katliamın ilk e, mermisini orada ışığını yakmış oldular. Ondan sonra da zaten olayların önü maalesef kesilemedi. Devlet orada dört gün hiç görev yapmadı. Daha sonra polisleri de oradan çektiler. Diğer illerden e, polisler getirerek önlemeye çalıştılar. Yani bir nebze o günün devleti, o günün yöneticileri Alevilerin katledilmesi için adeta seyirci kaldı. Orada birçok mazlum canımız katledildi. Düğüne yeni giden mi dersin, çocuk mu dersin, genç mi dersin, yaşlı mı dersin, acımadan katlettiler. O acıyı unutmak mümkün değil. Biz de o acıyı bir nebze olsun yaşatmak için, şehitlerin ruhunu biraz olsun dinlendirmek için, e, unutturmamak için bugün bu programı yapıyoruz. Ben daha söze fazla e, uzatmadan gençlerimize bırakacağım. Gençlerimiz bugün onların anısına beyitler okuyacaklar, deyişler söyleyecekler. Anıları her zaman yüreğimizde yaşayacaktır.
Allah Allah.
Unutmayacağız. Devirleri daim olsun.
Allah Allah.
Saygılar.
Ağzına yüreğine sağlık.
Gel dilber ağlatma beni Şah-ı Merdan aşkına, du cihanın rehnuması Şir Yezdan aşkına. Şah-ı Hasan Pir Hüseyin Kerbela meydan için, lütfedip bağışla cürmüm Ali Sübhan aşkına.
Allah Allah!
Yarim, yarim, yarim.
İmam Zeynel Abidin'in abına umdunuz'a, arayıp özünde Bakır'ı buldunuz'a. Ceddin evladı Muhammed Cafer bindinize, rahme gel ol Şah-ı Merdan Ali Ümran aşkına. Ey bir Ali çıkma yoldan, doğru raha gel beri. Muhabbet şefkat senindir ey Hasan-ı Askeri. Evliyalar serfirazı Hacı Bektaş'ı değil. Sen ganisin ver buranın Mehdi Devran aşkına.
Ne hacıyım ne hocayım, Ne falcı ne muskacıyız. Bizler güruh naciyiz, mahşer günü pervamız yok, mahşer günü pervamız yok. Bizler güruh naciyiz, mahşer günü pervamız yok, mahşer günü pervamız yok. Kamil sözü Kur'an'ımız, hikmet söyler irfanımız. Hakikattir erkanımız, yalan yanlış foyamız yok, yalan yanlış foyamız yok. Hakikattir erkanımız, yalan yanlış foyamız yok, yalan yanlış foyamız yok. Övünmeyiz aslımızla, sevişiriz dostumuzla. Uğraşırız nefsimizle, kimseyle davamız yok, kimseyle davamız yok. Uğraşırız nefsimizle, kimseyle davamız yok, kimseyle davamız yok. Meluliyim sözümüz bir, dostumuzla özümüz bir. Yer içeriz nazımız bir, sen ben diye kavgamız yok, sen ben diye kavgamız yok. Yer içeriz nazımız bir, sen ben diye kavgamız yok, sen ben diye kavgamız yok.
Alçakta yüksekte yatan erenler, Ayrılık derdinin dermanı nedir? Bir bakışta dört köşe görenler, ayrılık derdinin yar yar dermanı nedir? Derman nedir? Bir bakışta dört köşe görenler, ayrılık derdinin yar yar dermanı nedir? Derman nedir? Küseyim küseyim kimden küseyim, siyah zülfün ak gerdana asayım. Kerbela'da yatan İmam Hüseyin, ayrılık derdinin yar yar dermanı nedir? Dermanı nedir? Kerbela'da yatan İmam Hüseyin, ayrılık derdinin yar yar dermanı nedir? Dermanı nedir? Derya kenarında yükünen gemi, şu yalan dünyada sürmedim demimi. Deryalar bekçisi ol Hızır Nebini, ayrılık derdinin yar yar dermanı nedir? Dermanı nedir? Deryalar bekçisi ol Hızır Nebini, ayrılık derdinin yar yar dermanı nedir? Dermanı nedir?
Diledim ki nazlı yare gideyim, her yandan çevirdi yolumu dağlar. Gurbet elde garip kaldım gideyim. Kırdı kanadımı kolumu dağlar. Gurbet elde garip kaldım gideyim. Kırdı kanadımı kolumu dağlar. Dağlar oy dağlar, dumanlı dağlar, o yarın Hasreti bağrımı dağlar. Dağlar oy dağlar, içim kan ağlar. O yarın hasreti bağrımı dağlar. Ayrılan güler mi nazlı yarından, küle döndüm hasretinden narından. Kurtulmadım tifisinden karından, perişan eyledi halımı dağlar. Kurtulmadım tifisinden karından, perişan eyledi halımı dağlar. Dağlar oy dağlar, dumanlı dağlar, o yarın hasreti bağrımı dağlar. Dağlar oy dağlar, içim kan ağlar, o yarın hasreti bağrımı dağlar. Şimdi sevdiğimin yüzü yollarda, kalır eğlenemem ıssız belderde. Sadık miskini yaban ellerde, reva mı gördünüz ölümü dağlar? Sadık miskiniye yaban ellerde, reva mı gördünüz ölümü dağlar? Dağlar oy dağlar, dumanlı dağlar, o yarın hasreti bağrımı dağlar. Dağlar oy dağlar, içim kan ağlar, o yarın Hasreti kanı dağlar.
Şehitlerimizin yeri Fatma Ana'nın yanı olsun.
Allah Allah.
Şehitlerimizin yeri İmam Hüseyin'in yeri olsun diyor. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Gençlerimiz, sizin de emeklerinize sağlık. Siz de çok sağ olun. Dinleyicilerimize de Maraş şehitlerini unutmayacağız, unutturmayacağız diyorum saygılarımla.
Emeğine sağlık.